Üniversitemizde Küresel Gelişmeler Işığında Avrupa Birliği Türkiye İlişkilerinde Enerji konulu konferans düzenlendi. Üniversitemiz ile Ankara Üniversitesi işbirliğinde düzenlenen Küresel Gelişmeler Işığında Avrupa Birliği Türkiye İlişkilerinde Enerji başlıklı konferans düzenlendi. Batıraman Kampüsü'nde gerçekleşen konferansta açılış konuşmalarını Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor İdris Demir ve Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Belgin Akçay yaptı. Rektör Demir konuşmasında üniversitemizin enerji alanındaki ihtisaslaşma sürecine dikkat çekerek enerji konusunun sadece mühendislik değil, çok boyutlu bir mesele olduğunu vurguladı. Profesör Doktor Belgin Akçay ise yaptığı konuşmada Avrupa Birliği'nin kuruluş amaçlarını ve Türkiye ile ilişkilerini ele aldı. Avrupa Birliği'nin güvenlik ve refahı artırmayı hedeflediğini belirten Profesör Doktor Akçay, Türkiye için AB'nin ekonomik ve stratejik bir ortak olduğunu söyledi. Konferans panelinde konuk konuşmacılar enerji konusundaki güncel gelişmeler ve Türkiye'nin bu süreçteki rolünü ele aldı. Moderatörlüğünü Kadir Has Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mithat Çelikpala'nın üstlendiği panelde enerjinin uluslararası ilişkilerden çevre politikalarına kadar pek çok alandaki etkileri konuşuldu. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Pınar İpek, yenilenebilir enerjinin iklim kriziyle mücadeledeki önemini vurgulayarak sürdürülebilir politikaların hayata geçirilmesi gerektiğini ifade etti. Enerji dönüşümünün sadece çevresel değil, ekonomik ve sosyal faydalar da sağladığını belirtti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bakan Danışmanı Hüseyin Can Ercan, enerji konusunun günümüzde çok disiplinli bir yapıya sahip olduğunu söyledi. Mühendislikten uluslararası ilişkilere, ekonomiden çevreye kadar pek çok alanı ilgilendiren enerji dönüşümünün yeşil enerji politikalarıyla hız kazandığını belirtti. Üniversitemiz Enerji Koordinatörlüğünden Doçent Doktor Mehmet Rıda Tür ise enerjide çeşitliliğin krizlerin önlenmesindeki önemine dikkat çekti. Üniversitemizin enerji alanında yürüttüğü akademik ve endüstriyel çalışmaların bölgeye değer kattığını ifade etti. Etkinlik, panelistlerin ve seyircilerin sorularının yanıtlanmasının ardından hediye takdimi ve hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.